Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Bu yazmama bu renklerimi ayarladım. Bunlarla güzel bir oya hazırladım sizlere. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmamın markası Cenk, renk numarası koyu Nil olarak geçiyor. Ee, bu yazmaya en uygun bulduğum renk benim Altın Başak üç yüz elli yedi numara. Diğer renklerimde Yabalı yedi yüz kırk iki numara, Yabalı seksen beş numara ve yine Yabalı üç yüz beş numara. Tığımı ben yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, çimenini yazmanın kendi renginden olan ipimle yapacağım. Bir tane zincirimi hemen oluşturdum elimde. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine dört zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar üç zincir çektim, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üzerine dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Ara çimenimiz bu şekilde. Tekrar üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Bakın buna pıtırcık yapmadık. Ee, tekrar geri döneceğiz buraya. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Modelimi çevirdim. Buraya pıtırcık yapmamıştık. Trabzanın tepesine bir sık iğne ile kapadım.
Bir zincir, modelimin hemen düz tarafını çevirdim. Yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra dört tane sık iğne yapıyorum. üç, dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girerek önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum ve alttaki sık iğneye de geçiş yapıyorum. bir, iki, yani buradaki trabzanımıza bir sık iğne ile geçiş yapmış olduk. E, bu pıtırcığı kapattığımız gibi şu anda burası da aynı şekilde oldu. iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak üç defa da çıktım. Üzerine dört zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, tekrar çimen kısmına geçtik. dört zincir, trabzanın tepesine kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım.
Bakın bu şekilde oluyor. Evet, şimdi hemen üzerine çiçeğini yapmak istiyorum. Ben daha sonra birazcık daha çoğaltacağım modelimi. O zaman arada kaç tane bırakacağımı da sizlere göstereceğim. Hemen renkli ipimi alıyorum. Pembe ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Birinci dalımın tepesindeki yuvaya ipimi sabitliyorum. Birazcık kenara alacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yuvaya kapadım. üç tane pıtırcığımız oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. Kalan trabzanımı sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Son olarak dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar dibine kapadım. Buraya da üç tane pıtırcık oluşturdum. beş zincirle yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum arada. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Yine kenar alıyorum birazcık. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. üç, dört, tekrar beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yuvaya kapadım. üç tane oldu. Burada üç zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç ve dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapadım. Tekrar beş zincir çektim. Dibine kapadım.
Evet, üç tane pıtırcığımız oluştu. bir, iki, üç zincir. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya da aynı işlemi yapacağız. üç tane beş zincirli pıtırcık yapacağım. iki, bir, iki, üç, dört, beş, üç, bir, iki, üç zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. üç defa da çıkıyorum. Üzerine beş zincir. dört tane sık iğne yapıyorum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Diğerleriyle aynı olduğu için birazcık hızlı yapıyorum bu kısmı. Tekrar beş zincir çektim ve dibine kapadım. Bakın üç tane pıtırcığımız oluştu. Burada bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Ben hemen diğer renklerimi de kamera arkasında tamamladım. Gördüğünüz gibi iki tane çiçeğimin arasında da altı tane çimen bıraktım ben. E, bence bu ara gayet uygun oldu. Tabii ki sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şu anda ütüsüz hali elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu şekilde bile gayet düzgün, muntazam duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.